Kızına link alacakmışsın gelirken.
Akşam rutini. Evet, selam. Akşam rutini. Şimdi İçeri girdim. Arkadaşlar siz sanıyorsunuz ya hani ben böyle yaptığımda gerçekten dondurmuyorum ama donduruyorum. Size öyle geliyor, ciddiyim. Gördüğünüz gibi. Yarın rutin gelir mi bilmiyorum.
Yapacak mı?
Neyse.
Sen yap, sofrayı ben sererim. Samet de toplar.
<laughs> Ay, tabletimi almaya çalışıyor, ben çekiyorum. <laughs> Ya olaya bak ya. Böyle çekildi hatta. Anne bak bez almış. Şimdi dolapta bir şey arıyorum. Sanki benim yiyebileceğim bir şey ama. Var dolap böyle dolu. Aa, sıkıldım. Ne yapabilirim? İlerletmeyin. Çünkü arkadaşlar mük bir şey geldi. Mük. Mük bir şey. Mük. Evet. What? Tahmin edin ne? Tabii ki de resim çizmek. Şaka yaptım. Hehe. Derslerimi bitireceğim. Şiirimi tekrar edeceğim. Bir de matematik konusunu birazcık tekrar edeceğim. Öğretmen dedi ki öğreniyorumdan çalışın dedi. Öğreniyorumlardan çalışın demiş. Ve yani kitap almayan da demiş tabii ki de bunu. Ben de öğretmenimin sözünü dinleyeceğim için. Şimdi bir tane uyduruk bir kalem alalım. Ya sadece işaretlemesi önemli. Mavi kalem olmaz. Hoca bakacak zaten. Sadece işaretleme yapacağım. Tamam. Arkadaşlar buldum şimdi. Ders çalışmak için buraya oturdum. Çünkü neden olmasın, şaka yaptım. Şimdi bunu da alacağım. Arkadaşlar belki bunu ezberlemek için ezberledim daha doğrusu. Ama yine de tekrar olsun diye deftere yazdım bazı şeyleri. Bilmiyorum, canım sıkılırsa yazarım. Matematiğin bölümleri değil de böyle başka bir yerlerden yapacağım.
Mesela 200 artı 78, bunlar kolay. 278 70 470 71 8 478 365 797 667 875 895 88 878 224 284 pardon 965. Evet. 96 o 917 3 700 1000 1000 1005 1000 1060 1065. Tamam, şimdi gidip kurşun kalem almam lazım, yoksa hoca beni diye keser yani. Ağzıma sıçmaması için kurşun kalem arıyorumdur. Veya abimin odasından, direkt canım abimin odasından, abiciğimin odasından, eğer benim ona hediye ettim. Kalemi alıyorum. <laughs> Ama geri koyacağım tabii ki de. Çünkü ona hediye ettim. Yani birazcık saçma oldu ama neyse. Şimdi uculu kalem böyle, ben kullanmıyordum. 5, 6, 5, 7, 9, 8. Burada arkadaşlar öğretmen tekrar et dedi. Dediği için yapıyorum. 8, 1, 9, 10, 10, 5, 7, <laughs> 13, 1, 9. Evet. Başka nereye yapabilirim? Burayı yaptım. Burayı yapma. Ah, burayı yapmamışım. 11, 5, 1, 12, 8, 1, 9, 6, 7, 1, 7, 1, 2, 4, 8, 1, 368, Tamam. Bu sayfa full bitti. Bakın ben bölülere geçmişiz. Bölüleri bitirmişiz. 6 bölü kare. 6 kare çarpı 6'dayız. Bu sayfayı buldum. Bu sayfayı çözüyorum. Kolay çünkü buralar. Çok kolay. Derste falan da yapıyorum. Değerlendirme 6'ya. Değerlendirme 4. Değerlendirme 4. Değerlendirme problemler. Problemler dışında. Değerlendirme kaç işte? Şimdi bakarız. Ya arkadaşlar. Bunlar kolay. 7, 8. 22, var 1, 11, 12 bin var 1, 7, 8, 360. Videom bitirdim. Kankama da mesaj attım videomu izle diye. Konya'nın yürü. Samet'in hesap makinesinde 8 ve rakamların yazılı oldu. Yanındaki toplama işlemlerinde yapılacak. Bu Ahmet'in babası 1963'te 98 yaşındaydı. Samet 58 yaşında olduğuna göre babası kaç yaşındadır? Ben ne bileyim, babası mezardadır, ölmüştür. Bunları toplayın diyor. B. Çünkü bunu bak şimdi. Bak şimdi. Diyor ki yandaki kelimelerin göre diyor ki bu yeşiller Kerim'e ait. Kırmızılar da Emre'ye aitmiş. Şimdi bu Emre arkadaşlar. Gerçekten ciddi Emre değil, pardon, ne yazıyor? Emre'ymiş. Böyle gidiyormuş bakın. Çık çık duruyormuş. Şey geçiyormuş. Samet geçiyormuş. Ondan sonra Emre gidiyormuş. Ben bunu boş bırakıyorum. Boş bırakıyorum çünkü bilmiyorum.
Tamam. Arkadaşlar bence 3 sayfayı çözdüm. Şimdi bu size okunacağım. Uzun ince bir yoldayım. Uzunca bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece bilmiyorum ne haldeyim. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Uyku da dahil yürüyorum. Kalmaya sebep arıyorum. Gidenleri hep görüyorum. Gidiyorum gündüz gece. 49 yıl bu havada dağda çöllerde. Düşmüşem gurbet ellere gidiyorum gündüz gece. Düşünülürse derince Irak görünür görünce. Yol bir dakika miktarınca gidiyorum gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale. Gah ağlaya gah güle. Gidiyorum gündüz gece. Geçmek için menzile gidiyorum gündüz gece. Evet okudum. Dersim de bitti. Şimdi geçiyoruz yemeğe. Anne. Manaman yapacak mı? Anne.
Yapacağım anne.
Tamamdır. Hı. Teşekkür ederim. Patiklerimi giyeceğim. Birazdan yatacağım ben. Bugün geç yatıyorum. Babam saat tam 12'de gelecek çünkü.
Zehra.
Efendim.
Öğretmenin karşısında nasıl okudun şiiri?
Güzel okudum. Anne videodayım.
Oku bakayım aynı.
Anne videodayım. Devam. Videodan sonra okurum. Devam. Şimdi arkadaşlar içeri gideceğim. Çizgi film izleyeceğim.
Annem menemen yapıyor. Nemenem yiyecek.
<laughs>
Git de söyle de şu yeşil biberden doğrasın git.
Tamam. Evet. Film izlettim. İzletmedim bana. Vın vın vın. Ben oynamıyorum tabii ki de. Abilerimin eski oyuncak kalmalarına. Manaman. Bizim evde anne abim diyor ki yeşil biberden doğrasın diyor manamanın içine diyor. Evet.
Ne diyor?
Yeşil biberden doğrasın diyor. Manamanın içine diyor. Manamanı yiyecek.
Tamam bana doğrayalım.
Yiyeceğiz diyor.
Annem bizim dilimizden anlıyor. Anlayan bir tek dilimizden bir tek annem anlıyor. Arkadaşlar şunu sandalyede otururken yapan ve yere çakılan bir tek ben miyim? Bakın. Ben çekilmiyorum. Bir de şuradan tutunuyorsun. Şöyle diye düşüyorsun var ya. Veya böyle diye düşen. Oo, çok kötü bir şey. Sakın denemeyin ha. <laughs> Ben gösterdim sadece. Şimdi hacir yiyeceğiz. Hacir. Hacırcığım temiz mi anne bunlar? Tabii de yiyorum. Hemen yıkayayım. Benim evimiz çok güzel kokuyor. Arkadaşlar
Hiç öyle değil biber.
bu sıralar kapanmayı düşünüyorum aslında. Ama kahküller beni engelliyor. Evde yatarken gezebilirim.
Şu dolabın önünden çekil hele.
Yetmez oluyor, ben salatalık yiyorum. Bakın. Bunu daha 5 yaşındayken çekildim. 5 yaşındayken şu arkadaki şeye bakar mısınız? Ve bunlara ben bakar mısınız ya? Öbür tarafına bakınca zaten şurayı görüyor musunuz bilmiyorum. Bu boğuluyor. Bu birini dövüyor. Bunlar da reislik yapıyor.
Bakın. Çocuğunu yüzdürüyor. Bu reislik yapıyor. Boğuluyor. Bu birine vuruyor. Bu da burada bakıyor. Bu kız da saçını boyatmış. Bu arada videonun sonuna geldik. Bye. Bye.